Ya sanki rüyada gibiyim ha. Bak onca şey yaşadık. Dert, eziyet. Ne oldu? Sözümü tuttum, seni aldım.
Keşke bunların hiçbiri yaşanmadan önce evlenseydik Kerem.
Ya sen o günleri bırak. O günler geçti. Artık geçmişe bakmayacağız. Hep geleceğe bakacağız. Sen, ben, bebeğimiz mutlu bir yuvada yaşayacağız.
İnşallah. İnşallah Kerem. Anne?
Kızım. Çok güzel olmuşsun yavrum.
Anne? Ne oldu? Niye ağlıyorsun?
Seni böyle ilk gördüğüm günü hatırladım da.
Ya Cennet Ana geçti o günler. Artık geriye bakmıyoruz. İleriye bakacağız.
Kerem, bana bir söz vereceksin.
Ne sözü?
Hayat artık sana emanet. Ona gözün gibi bakacaksın. Onu hep seveceksin. Koruyacaksın, ezmeyeceksin. Başkalarının ezmesine izin vermeyeceksin. Onu hep ilk günkü gibi seveceksin. Tamam.
Ya Cennet Ana zaten gözünün dibinde olacak. Sen rahat et.
Olsun, sen yine de söz ver.
Tamam. Etimden parça koparsalar ben sağken hayatı kimse üzemez. Bundan gayrı benim evim hayat, ekmeğim hayat, canım hayat. Bunu da böyle bilesin.
Evet güzel kızım benim. Yuva kurmak sizin sandığınız kadar kolay değil. Bak benim halime yavrum. 18 yıldır ne evimi bildim ne yurdumu. Bak bir sürü zorluk yaşadınız. Başınıza bir sürü şey geldi. Kim bilir sizi daha ne zorluklar bekliyor. Birbirinizin elini sımsıkı tutun. Hiç bırakmayın. Eğer dirlik içinde olmazsanız savrulur, savrulur gidersiniz.
Cennet Ana.
Kerem, annemin hali hal değildi.
Ya şimdi kızını evlendiriyor. Hislendi tabii. Normaldir, normal. Sen otur, otur bak. Hadi dinlen bak, kızımız yorulacak. Hayat. Gel, geç. Geç otur sen. Normal öyle. Hislendi tabii seni böyle görünce.